Kentteki kurum ve kuruluşların liyakatlı kişiler tarafından yönetilmesini istiyorsak benim partime görüş alınsın, yok o partiden görüş alınsın gibi e, açıklamalar, çıkışlar inanın e, bu kente hiçbir fayda vermez. Bu nedenle bu konuyu özetlemek e, gerekirse şunu söylememiz lazım. Liyakat atamalarda birinci esas olmalı. Bakın bunun bariz örneğini ne zaman yaşadık? Gavne rektör atanmasında. Uzun süre Gavne rektör atanamadı. Herkes birbirine soruyor. Ne zaman gelecek rektör, ne zaman atanacak rektör? E sonra işin biraz detayına iniyorsunuz. İşte bir iki milletvekili bir isim vermiş. Buradan yerel yöneticiler bir isim vermiş. Öbür partiden milletvekili farklı bir isim vermiş derken e, ne oluyor? Ankara'da masada on on beş tane isim oluyor. Ondan sonra tabii onların bir işte şey araştırılıyor, C V'si araştırılıyor falan derken işte gecikmeler bundan oluyor.